Ders bir. Yeteneğini keşfet ve asla vazgeçme. Michael liseye geldiğinde boyu uzadıkça ve atletik kabiliyetleri ortaya çıkınca basketbola karşı daha yetenekli ve tutkulu olduğunu keşfetti. Ancak on beş yaşında lise takımına seçilememesi onun için yıkıcı bir andı. O gün eve gidip gözyaşları içinde annesine başarısız oldum dediği anlatılır. Bu an Michael Jordan'ın hayatında bir dönüm noktası oldu. O üzüntü ve hayal kırıklığı daha sonra efsaneye dönüşecek olan çalışma disiplininin yakıtı haline geldi.
I've missed more than nine thousand shots in my career. I've lost almost three hundred games. twenty-six times I've been trusted to take the game-winning shot and missed. I've failed over and over and over again in my life. And that is why I succeed.
Şimdi düşünün. Sizin yetenek ve tutkularınızın kesişimi hangi alanda? Jordan'ın hikayesinden ve Ericson'ın on bin saat kuralından öğrendiğimiz gibi ustalık şansa değil sabır ve disipline dayanıyor. Küçük adımlar birleştiğinde dağları aşabiliyoruz. O zaman ne duruyorsunuz? Hadi atın o ilk adımı. Just do it. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenin ve paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.